Merhaba hanımlar, hlltas YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugünkü videomuzda daha önceki videolarımda başlamış olduğumuz büzgülü şal modelinin dikiş kısmını anlatmaya çalışacağım. Bu modelimizin başlangıcı ve düz kısmının örülüşünü, püf noktalarını birinci videoda anlattım. Sağ üst köşe linkini bırakıyorum. İsterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Bugünkü videomuzda ise dikiş kısmını ve dikiş detaylarını anlatmaya çalışacağım. Hemen videomuza başlayalım ve tarifimizi anlatalım. Şimdi şalımızın tamamını ördük, ütüledik. İşaret noktalarımız belirli. Her şeyimizi tamamladık. Geldik dikiş kısmına. Bakın şu anda örgümüzün ters yüzü. Ters yüzünde dikişini yapacağız. Ben şuraya işaret noktalarına küçük küçük videoda net görünebilmesi için ayraçlar koydum. Ben burada şurada birin ön yüzde koyduğumuz işaretler var diye 7 ilmek düz örüyoruz. 8. ilmeği ters örüyorduk. Şu ters olarak ördüğümüz ilmeklerin işaretleyicilerini şöyle bu şekilde yerleştirdim. Videoda net görünmesi için işaret noktalarımızı böyle belirledim. Şimdi bunların dikişini hem kağıt üstünde hem de model üstünde anlatmaya çalışacağım. Modelimiz hasır deseni. Şöyle kağıtla da hemen küçücük detayını vereyim. Bakın şunlar bizim işaret noktalarımız. Şimdi neyi nereye bağladığımı dikince örgü büzülünce net göremeyeceğiniz için buradan anlatmaya çalışacağım. Umarım yardımcı olabilirim. Bildiğim bütün detaylarımı anlatacağım. Şimdi şurada köşeden dikmeye başlayacağız. Şu en köşedeki dikişten, işaret noktamızdan dikişimize başlayacağız. Şurada bir şey daha söyleyeyim hanımlar. Bir önceki videoda söyledim mi hatırlamıyorum ama şuradaki modele başlamadan önceki volan kısmımızın ne kadar genişlikte olmasını istiyorsanız o kadar boşluk bırakacaksınız. Yani işaret nokta, ilk seçeceğimiz işaret noktası o olacak. Yani şurada normalde 9 sıra 9 sıra ördükten sonra bir tane ters örmüştük. Bakın şuradaki mesafe bu kadardı. Ben önceki ördüklerimde hemen buradan dikmeye başlıyordum. Ama bunu birazcık şu volan kısmını geniş tutmak istedim. O yüzden bu ilk ters ilmeği atladım. Bir sonraki ikinci işaret noktasından dikmeye başladım ve şurası biraz daha kalın oldu. Şimdi ben bunu örerken o kısmı daha kalın yaparım diye planlamamıştım. O yüzden buradaki ters ilmeklerim duruyor. Ama siz planlı bir şekilde yaparsanız eğer Bu şöyle şu kadar değil de daha uzun olmasını istiyorsanız eğer, mesela 11 sıra, 13 sıra ya da 15 sıra örüp ilk işaret noktanızı o şekilde yerleştirebilirsiniz. Örgünün bitişinde de son işaret noktasını bitirdikten sonra burada ördüğünüz sıra sayısı, şurada göstereyim. Burada ördüğünüz sıra sayısı kadar da örüp örgünüzü keseceksiniz. Evet, şimdi ben burada birinci işaretimi atladım. İkinciden yapacağım. Şöyle renkli bir ip taktım ben. Siz ipinizi, örgü ipinizin kendi renginden takın. Ben şimdi videoda net görünmesi için bunu taktım. Bu tarafa alayım. Şöyle bu da görünsün. Evet. Şimdi birinci işaret noktasından ipimi geçiriyorum ve geçiyorum. Bakın şuradan, buradan şu köşeye geçeceğim. Yani şunu atlıyorum. Çapraz çapraz dikeceğiz. Hep bir kare çapraz diyeceğiz. Yani şu noktadan bu noktayı birleştireceğim. Şöyle ok gibi yapayım. Bunu aldım buradan. Sonra atlıyorum. Bu ikisini birlikte birleştireceğim. Bu dikerken ip bayağı gidiyor hanımlar. O yüzden ipinizi uzun uzun takarsanız yani çok sık iğneye ip saplamak zorunda kalmazsınız. Bu ilkini şöyle bir sabitliyorum. Şimdi ben çok sıkı sabitlemiyorum. Bunu sökeceğim çünkü. Siz normal tutacak şekilde, sağlam bir şekilde sabitlemenizi yapınız. Şimdi bu birinci çaprazlamamızı yaptık. Şimdi ikinciye geçeceğiz. İkinciye geçmek için bakın şuradaki bir taneyi atlıyorum. Bir sonraki şu aşağı noktaya inmem gerekiyor. İpimi buraya taşımam gerekiyor. Buraya taşımak için de şöyle çapraz bir şekilde şu ilmekler arasında ipimi yürüteceğim. Şöyle bir tane bir telini alıyorum. Arkadan görünmemesi için şöyle tek telini alıyorum. Şöyle geniş geniş. Bakın oraya tam işaret noktama yaklaştım ve ipimi çektim. İpimizi çektikten sonra şu dikişteki en önemli püf noktamız da bu hanımlar. Bu ipinizi asla şöyle çekiştirmeyin. Bunu böyle burada, hatta örgünüzü şöyle esnetme yaparak ipiniz burada bol bol durması gerekiyor. Şimdi ben nereye geldim? Kağıt üstünde de göstereyim. Bakın şurada kesik çizgilerle gösteriyorum. Şuradan bu ikinci işareti atladım. Yani şuraya çapraz bir şekilde ipimi kaydırdım.
Şimdi buradaki işaret noktamdan nereyi birleştireceğim? Aynı işlemi yapacağım. Bakın buradayım. Geleceğim. Bunu birleştireceğim. Yani şurada da. Bakın bir burada atlıyoruz. Bu bir tane de burada atlıyoruz. Bir sonraki sırada bunları kullanacağız. Evet, şuraya atlayıp birleştireceğiz. Bakın şuradan geliyorum. Hop, bunu atladım. Buraya geldim. Ne yapıyorum? İpimizi şunu şöyle yumuşatmayı hiç unutmayın hanım, unutmayın. Sonra bir kez daha geçiyorum buradan. Geçerken bu defa burayı şöyle bir düğüm yapmak için şöyle iğnenin üstünden ipi geçiriyorum ki bu buraya sabitlensin diye, tekrar kayma, sökülme yapmasın. Buraların sabit kalması gerekiyor. Evet, şimdi ikinciyi de ördüm. Tekrar aşağıya indirmem lazım ipimi. Yine şuradakini atlıyorum. Yani şunu atlıyorum. Buraya geliyorum. Şöyle kesik kesik çizgilerle gösteriyorum. Buraya ipimi kaydıracağım. Şöyle ilmeğe, yani işaret ilmeğinin yakınına kadar ipimi getiriyorum. Sonra şöyle çekiştiriyorum ipimi, esnetiyorum. Bolluğunu ayarlıyorum. Daha sonra buradan artık bir sonraki çarpıya giderek örgümüzün ilk sırası bu şekilde devam edecek. Ben şimdi bunu sabitlemeyeceğim. Ya da sabitleyeyim bu bir taneyi daha. Bunu da sabitleyeyim. Evet. Şimdi örgünüzün ilk sırasını tamamladığınızı düşünelim. Burada örgümüzün kenarı var. O şekilde, yani şunu yaptıktan sonra 7 ilmek kalmış olacak. Eğer sıra sayın ilmek sayınıza göre 7 değil 15 de kalmış olabilir. Yani şurada 2 dilim de kalmış olabilir. O sorun değil. Çünkü zaten bunu işlerken de bir sırada tam kenara denk gelecek, bir sıra içe denk gelecek. O şekilde olacak. Şimdi bunun tamamlandı. Şöyle göstereyim. Şimdi şurada bir tane daha varsa farz edelim. Şuraya geldik.
Şimdi buradan ikinci sıraya nasıl geçeceğiz? Bakın bundan sonrası şurada kağıtta görünmüyor ama bundan sonrası artık örgümüzün kenarı. Şuraya ipimizi kaydırmamız lazım. Bu defa çapraz değil de bir tane şöyle düz bir şekilde geriye dönüyoruz. Şurada atladığımız ilmeğe geçeceğiz. Şöyle göstereyim. Bakın şurası örgümüzün kenarı. Şuradan düz bir şekilde yine aynı şekilde ilmeklerden birer telini alıyorum. Şöyle görünmemesi için ön yüzde. Yine işaretli ilmek noktama kadar yaklaşıyorum. Ve yine ipimi şöyle esnetmeyi unutmuyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra artık bakın buradaki oklarımız bu yönde gitmişti. Şimdi artık ikinci sırada tersi yönünde bu tarafa birleştirme yapacağız. Şimdi geldim. Buradaki işaret ilmeğimi alıyorum. Geçiyorum. Şurada çaprazındaki bir sonraki ilmeğe bunu burada sabitliyorum. Evet. İlkini yaptık. Şimdi nereye atlamam lazım? Bakın burada göstereyim. Burada çok net göremeyebilirsiniz. Şuradaki bir önceki sırada atladığımız noktaya bakın. Şimdi buraya atlayacağım. Yani ilmeğimi şuradan şöyle çaprazındaki bir alt sıradaki işaret noktasına şöyle kaydırıyorum. 4-5 yerden geçerseniz yeterli olur. Şöyle yine esnetiyorum. Şimdi yine dikeceğiz. Bakın buradaki ilmekten hep sürekli çaprazındakine gidiyoruz. Bakın. Buradan hemen birleştirmemizi yaptık. Evet, şimdi bu sıra ikinci sırayı da aynı teknikle bakın şurada da göstereyim. Bunu tutturduk. Sonra geleceğiz çaprazında şunu tutturacağız. Şimdi kenara geldik. Bakın şurada örgünün kenarına geldik. Ama buraya inemiyoruz. Buraya inersek karşısında çaprazlayacağımız ilmeğimiz olmayacak. O yüzden burada yine bir yan kayma yapacağız kenarda. Şurada yan kayma yapacağız bir tane. Bu iki sırada bir şuraya denk gelecek. İki sırada bir böyle yan kaymaya denk gelecek. Şimdi şu an yan kayacağız. Bakın şöyle Yan bir şekilde şu ilmeğe kayıyorum. Evet. Kaymamız tamamlandı. Şimdi buradan şuraya çaprazlama yapacağım. Bakın buradan buraya çaprazlıyorum. Şunu ilmeğimizi biraz esnetmeyi unuttum. Esnettim. Şimdi burada ayraçlar olduğu için çok net dikişi gösteremiyorum. Evet. Yine şuradaki birinci sıradaki yaptığımız gibi tekniğimiz, mantığımız bu. Örgümüz bitinceye kadar böyle ilerleteceğiz. Bakın şimdi burada çaprazladık. Sonra şuradaki aşağıya çaprazdaki boş olan işaret noktasına kaydıracağız. Sürekli bu şekilde döngü devam edecek. Sadece kenarlarda bazı yerde şöyle yan kayma yapmanız gerektiğini unutmayın. Çünkü zaten çaprazlamak isteseniz de çaprazlayacak karşısı olmadığı için orada anlayacaksınız yana kaymanız gerektiğini. Birinde içe doğru kaydık. Bakın mesela şurada hatırlatayım. Şurada kenarımız buraydı. Burada böyle içe doğru kaydık. Burada ise yana doğru, dışa doğru kaydık. Bak şurayı söylüyorum. Şurada bu örgünüz boyunca karşınıza çıkacak. Bir yönde böyle içe doğru kayacaksınız. Bir tarafta böyle dışa doğru kayarak sıralarınızı tamamlayacaksınız. Zaten 1-2 sıra yaptıktan sonra mantığını, tekniğini kavramış olacaksınız. Hatta bu ilmekleri ilk önce hangisi ters ilmekte, ay işaret noktam neresi diye ilk zamanlar bulmakta zorlanabilirsiniz ama 1-2 sıradan sonra eliniz direkt o noktaya gidiyor, gözünüz de alışıyor. Çok kolay bir şekilde dikeceksiniz. Sadece önemli olan sıralamayı karıştırmamanız. Bakın şimdi tersinden gösterelim. Hasırlarımız görünmeye başlamış mı? Evet, biraz başlamış. Şimdi ben çok fazla oturtturmadım. O yüzden çok net görünmüyor olabilir. İlmek ayırıcılar da görünüyor. Evet, dikişimiz bu şekilde. Şöyle kağıt üstünde bir sırayı daha göstereyim ben size. Örgüde çok net görünmüyor. Şimdi gelmiştik en son. Sonraki sıraya geçmek için şuraya yana kaydık. Geldik. Şundan şunu birleştirdik. Aşağı indik. Sonra geldik. Bundan bunu birleştirdik. Yine aşağıya indik. Geldik. Böyle birleştirdik. Şurada birleştirme noktamız var. Diyelim ki bu örgümüzün sonuna geldi artık. O zaman ne yapacağız? Şöyle içe kayacağız.
Şunu içe kaydıktan sonra zaten ondan sonra işaretlerimizden bir sonraki sıraya geçmiş olacaksınız. Şunu birleştireceksiniz. Aşağı, bunu aşağı. Burasını yanlış yaptım. Burada yana kayacağız. Şunu yapmayacağız, pardon. Kenar olduğu için. Evet hanımlar, dikiş tekniğimiz de bu şekilde. Yani detaylarını, püf noktalarını elimden geldiği kadar vermeye çalıştım. Bakın şöyle benim örgümde de göstereyim. Arkadan dikilinceki hali bu şekilde bakın. Şu da önden görünüşümüz. Bir de modelimizin bir özelliği var. Şöyle bu yumuşak ve pufuduk bir şey olduğu için şöyle bu tarafa doğru çekiştirirseniz böyle enine genişler. Buraya doğru çekiştirirseniz boyuna genişleyen bir model. Evet. Ama bunu herhalde beyazından ya da ekru renginden yapıp gelinlik üstüne bolero olarak çok şık olacağını düşünüyorum. Evet hanımlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Elimden geldiği kadar tüm detaylarını anlatmaya çalıştım. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bana destek olmak için hanımlar kanalıma abone olmayı ve videolarıma beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Videolarımdan en erken haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna da basarsanız ben videoyu yükledikçe bildirimler size gelecektir. Evet, yapmak isteyen herkese kolay gelsin ve de hoşça kalın.